Hepinize merhaba arkadaşım, hoş geldiniz kanalıma. Evet arkadaşlar, ee, yarın ee, yarın Perşembe günü maç videosu atacağım arkadaşlar. Yarın sabah sekizde atacağım arkadaşlar. Ve katmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ee, Muhammed Oyun Portalı ikiye G arkadaşlar. Ailemiz daha çok büyüyecek arkadaşlar, büyüdü. Ee, yak atma, e, yak atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Siz tuşu aç arkadaşlar, bildiğim gelsin. Bir de neydi adı ya? Ha. Yak atarsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sil tuşu aç, bu üçüsü yapın. Yak atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sil tuşu açın. Açı unutmayın. Yak atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Aç, bu üçüsü açmayı unutmayın arkadaşlar. Açarsanız size yorum at, e, yorumlara bakacağım. Kap atacağım arkadaşlar. Kap atacağım. Kap. Adı nerede ya? Kap atacağım arkadaşlar. Hadi. Muhammed Oyun Portalı, Muhammed Oyun Portalı ikiye G üstte. B'yi atacağım arkadaşlar. Yorumları okuyacağım. Kalp atacağım. Kalp atacağım arkadaşlar. Hepsi okuyacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Parti videosu da gelecek. Görüşürüz.